Davetimizi teşrif ettiler. Efendim hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Konusuymuş gibi algılanıyor. E, halbuki öyle değil. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında biz bu konuyu kapak konusu yapmışız dergide ve birçok yazı var. Ve o tarihlerde İstanbul'da e, bir partinin il başkanı olan Refah Partisi'nin Recep Tayyip Erdoğan, ondan da görüş almışız. O da diyor ki Türkiye için en uygun hükümet sistemi başkanlık sistemidir diyor. E, böyle bir dönemde tabii gençler bu döneme ve geleceğe yönelik olarak kendimizi hazırlamamız lazım. Kendimizi derken Türkiye olarak hazırlamamız lazım. Esasen Türkiye'nin hazırlanması da gençlerin hazırlanması ve yetişmesiyle ilgili bir husus. Geleceğe yönelik yapılan bütün projeksiyonlarda e, Türkiye'nin dünyadaki güçlü, etkili, bölgesel ve küresel anlamda etkili olabilecek e, üç veya beş ülke sayıldığında mutlaka içinde Türkiye'nin bulunduğunu görüyoruz. Bunun sebeplerini de izah edenler var. Bunlara siyaset e, yapıyorlar aslında ama futurist diyorlar. Yani geleceğe yönelik fikir üreten, tahmin yapan kişiler. E, bunun sebeplerinden bir tanesi nüfus. Türkiye'nin nüfusu gerçekten e, kendi bölgesinde ve dünyada baktığımızda bereketli bir nüfus. Bakın bin dokuz yüz yirmi sekizde yeni işte İstiklal Savaşı'ndan çıkmışız. O tarihlerde Yunanistan'la Türkiye'nin nüfusu birbirine yakın yapılan nüfus sayımlarında. Şimdi Yunanistan'ın nüfusu yine aynı o tarihteki nüfusuyla Türkiye'nin nüfusu işte on milyon civarından şu anda seksen beş milyon nüfusu var Türkiye'nin. Bu bir nüfus bereketidir. Eğer tarih çalışıyorsanız, tarih çalışanlar varsa tarihteki nüfus hareketleri ülkelerin geleceğine dair tahmin yapmamızda bize imkan veriyor. Eğer bir coğrafyada bir nüfus bereketi varsa, nüfus artışı varsa, e, orada geleceğe yönelik o ülkenin, o devletin Geleceğine yönelik olumlu gelişmeler tahmin edebilirsiniz. Genç nüfusun olması da önemli. Hele hele bu genç nüfusu iyi yetiştirebilirse Türkiye, işte o tahmin edildiği şekilde dünyanın işte önümüzdeki yüz yılında etkili olacak birkaç ülkeden birisi Türkiye olur. Ama nüfus yetmiyor çünkü bizim nüfusumuzun çok çok üstünde, kat kat üstünde ülkeler var mesela. Sadece nüfus değil. Nedir? İşte ekonomik kapasitesi de bir ülkenin önemli. Ee, tabii bu sadece bugüne bakarak düşünülmüş bir şey değil. Ee, ekonominin büyüklüğü, işte geleceğine dair yapılan tahminler, öngörüler önemli. Bu açıdan da Türkiye'den daha iyi olan ülkeler var. Ama bir üçüncü unsur burada önemli. Ee, o olmazsa olmaz. O ülkenin bulunduğu coğrafyadaki tesir kabiliyeti, etki kabiliyeti önemli. Yani siz harekete geçtiğinizde, siz ortaya bir fikir, bir tez koyduğunuzda sizi takip eden, peşinizden gelen, sizin fikrinizi benimseyen halklar, topluluklar, ülkeler var mı yok mu? Buna bakmak lazım. Öyle ülkeler var ki Türkiye'den kat kat fazla nüfusa sahip. Ekonomik büyüklüğü Türkiye'den kat kat fazla ama ortaya bir görüş, bir tez koyduğunda kendisinden başka o teze sahip çıkan bir ülke yok, bir halk yok, bir topluluk yok. Tesir kabiliyeti işte bütün bu ikisiyle beraber bir araya geldiğinde ülkeyi güçlü hale getiriyor. Bugün Türkiye'nin ortaya atmış olduğu birçok tez, birçok fikir dünyada karşılık buluyor. Türkiye'nin temel meselesi geçmişten bu yana milletle devletin bütünleşmesiydi. Bunu şu anlamda söylüyorum. Milletin değerleriyle devletin değerlerinin aynı olması meselesiydi. Eskiden öyle değildi. Milleti e, kendi istedikleri istikamette değiştirip e, farklılaştırmaya çalışan e, bazı siyasetçiler vardı, yöneticiler vardı. E, ama Türkiye ne zaman hamle yaptıysa milletin değerleriyle devletin değerlerinin aynı olduğu dönemlerde yapmıştır. İşte milli mücadele dönemimiz, İstiklal Savaşı dönemimiz böyledir. Milletin değerleriyle e, devletin değerleri, hedefleri, amaçları bütünleşmiştir. O zaman böyle büyük bir hamle yapmışız. Benzer bir şey bir örnek olarak on beş Temmuz için verebiliriz. Milletle devletin bütünleşmesini dünyanın hiçbir yerinde kolay kolay önlenemeyen bir darbe hareketini nasıl bastırdığını, önlediğini, buna geçit vermediğini görmüş olduk. Bu bakımdan bizim temel hedefimiz siyaset yaparken de başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere arkadaşlarımızın temel meselesi milletin değerleriyle devletin değerlerini bütünleştirmekti. Bunda büyük ölçüde muvaffak olduk. on beş Temmuz bunun pratik bir sonucudur. Başarılı olduğumuzu gösteren bir sonuçtur. Ben yeniden Büyük Türkiye idealine inanmanızı, Türkiye'ye güvenmenizi ve Türkiye için çalışmanızı size öneriyorum.
Tabii buradaki vakitlerinizi de bilhassa İstanbul'da okuyanlar için söylüyorum. İstanbul ikinci bir üniversitedir. Ee, İstanbul'da ne okuyorsanız okuyun e, yüksek öğrenim üniversite olarak. Ama İstanbul'un kendisi bir üniversitedir. Bu imkanı, bu öğrencilik yıllarınızda değerlendirmenizi öneririm.